Şöyle göstereyim arkadaşlar. Şu viyoldaki toprak kısım, şurası tam kök boğazı. Şu kısım, morumsu olan kısım sekonder kök üretimi bakımından en güçlü bölgedir. Bu bölgeyi toprakla buluşturduğumuzda daha çok kök oluşturacak, kök hacmi artacak ve inşallah verim de artacak. Anlattığım usuller çerçevesinde bütün fidelerimi bu hazırladığım derin çukurlara dikiyorum arkadaşlar. Fidemizi alacağız. Fidemiz nispeten uzun boylu fide ve bu çukurun tam ortasına yerleştirip kompost alanından getirdiğim bahçe toprağıyla karışık kompostlu, yanmış çiftlik gübreli karışımla da bu çukuru dolduruyorum arkadaşlar. Ve böylece kök boğazı toprak altında kalmış oluyor. O kök boğazından sekonder kök dediğimiz ikincil kök geliştirmeye çok müsaittir domates. Ve böylece kök yüzeyini artırıp daha iyi bir üretim sağlayacağız inşallah.